Arka tarafı da çek fotoğrafı.
Bakın çantalar altmış T L arkadaşlar. Böyle altmış T L. Böyle göstereyim. altmış T L. Cüzdanları ne kadar oluyor? Cüzdanları da otuz T L. Bakın burada da parça elli T L. Çok güzel pijama üstü olarak kullanabilirsiniz. Çok güzeller gerçekten. Şöyle bakın elli T L. Bakın böyle elli T L arkadaşlar. Gayet çok güzel. Bakın burada parça elli T L şekilde görüyorsunuz. elli T L arkadaşlar. Böyle takımlarımız var. Bunlar yüz elli T L arkadaşlar. Bakın. Burası da iki yüz T L.
Şu önde erkeklerin şey olur, fermuar.
Bakın arkadaşlar sütyen takımları yüz elli T L. Şöyle. Efendim abla. Bunlar yüz elli T L takımlar. Sütyenler de yetmiş beş T L. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bunlar yetmiş beş T L. Bakın arkadaşlar parça kırk T L. Çocuk tişörtleri, askılılar hepsinden var. Parça kırk T L arkadaşlar. Böyle bakın göstereyim yakından da size. Bunlar kırk T L. Bakın minnacık. Böyle yazmalarımız yirmi beş T L. Böyle her model var. yirmi beş T L bunlarda. Bakın böyle takım arkadaşlar. Çarşafı, yastıkları iki yüz T L. Böyle bir yorganımız da üç yüz T L. Ve etekler de elli T L. Yandan yırtmaçlı değil mi bunlar?
Şey önden.
Ha önden şöyle. Böyle bunlar da elli T L. Bakın böyle tişörtlerimiz şöyle yandan büzgülü elli T L.
Al elli, al elli, al elli, al elli. Al seç ayır.
Bunlar da bakın yağlık, sirkelik, içine iki ürünü birden koyabiliyorsunuz. Bunlar yüz T L. Şöyle şu şekilde arkadaşlar.
Bak ablam şöyle.
Bakın bu şapkalarımız da iki yüz T L. Şöyle arkadaşlar. Bu havlularımız da iki yüz elli T L arkadaşlar. Bakın şöyle modelleri de var. iki yüz elli T L bunlar. Bakın böyle fermuarlı kapşonlarımız da iki yüz T L.
Yağmurluklar bedava, bedava, bedava. Hadi bakalım bayanlar, bedava ya.
Yağmurluk şöyle şu şekilde. Bakın iki yüz T L bunlar da.
Bakın bu pijamalarımız yüz T L. Çok güzel kumaşları da. Renkleri de çok hoş. Böyle yüz T L. Bakın çantalarımız üç yüz elli T L'den başlıyor arkadaşlar. Şunlar ne kadar oluyor ablacığım? kırk T L. Küçükleri ne kadar? Bunların da dört tanesi elli T L. Şunlar kırk, şunlar küçüklerinde dört tanesi elli. Bakın bunlar da çantalar iki yüz T L arkadaşlar şöyle. Çok güzeller. iki yüz T L bunlar. Bakın arkadaşlar iç çamaşırları dört tanesi elli T L. Seçebiliyorsunuz şöyle istediğiniz modelde. dört tanesi elli T L. Bakın arkadaşlar o kadar güzel şeyler var ki. Şöyle kahve yanı bardaklarımız, şekerlik, peçetelik. Hepsi birbirinden güzeller. Şöyle dörtlü takım. Bakın kulplu çay bardaklarımız. Şöyle bir modeli de var. Şu çay bardakları ne kadar oluyor? iki yüz liraymış arkadaşlar bunlar takımı. Bakın tepsilerimize. Hepsi birbirinden güzeller.
Böyle komple şey yaparsın.
Şöyle maşa setimiz. Bu böyle set olarak ne kadar? Bunlar dört yüz. Şunlar da üç yüz elli. Bakın çok güzel şeyler var.
Buradan bu bir şey şapka alıyorduk kelebek.
Şunlar ne kadar abi?
Bak bunlara bak.
yüz elli. Şöyle. Bakın siyah rengi de var. yüz elli T L tanesi. Çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu takımlarımız da yüz elli T L. Böyle arkadaşlar. Bakın. Böyle yüz elli T L. Şöyle şurayı da göstereyim. Bakın böyle çantalarımız elli T L.
Geri koyamadık ki geri gel. Kendime güvenirim, geri koyamam.
Şöyle. Bakın açık halinde göstereyim size. Bayağı büyük bunlar. elli T L. Bakın elbiseler iki yüz elli T L. Şu taraftakiler de üç yüz elli T L. Bakın burası da tane yirmi beş T L. Ama kumaşlar çok güzel gerçekten arkadaşlar. Yumuşacık yirmi beş T L. Bak böyle şortlar altmış lira.
Çok güzel fiyatı bak, yüz elli liraya orada da var var ya, yüz elli lira bak.
Şöyle bakın. Bunlar elli idi değil mi?
Buyur.
Bunlar elli miydi?
Heh, onlar elli cepsizler.
Bunlar elli. Şu cepliler ne kadar?
Bunlar cepli yırtmaçlı, bunlar da var ya genç kızlar için bak yüz yirmi beş lira.
Evet çok güzel.
Bak karşıda elli, yüz elli lira diyorum.
yüz yirmi beş lira. Bakın naylon sofralar elli T L arkadaşlar. Şöyle her model desen desen çok güzeller arkadaşlar. elli T L. Bakın böyle şortlarımız yirmi T L. Üstü de var. Şöyle takım yapabilirsiniz. Bunlar yirmi T L.
Bakın arkadaşlar, kotonun penye şortları elli T L. Abla, abla onu da bir görüm hele.
Güzel sen ama benim de elime
Evet. Cepli şöyle elli T L.
gerçi bağırıyor da.
Bakın deri çantalar arkadaşlar. Hakiki deri bunlar iki yüz elli T L. Şöyle dört yüz T L, üç yüz T L.
Ne kadar? kırk liramış.
E, cüzdanları da kırk T L arkadaşlar şu şekilde.
Mor güzel ama.
Şu değil mi?
Evet. kırk beşmiş.
Atletler kırk beş T L.
kırk beş.
Şöyle bakın arkadaşlar, kalpli de var. Hepsi birbirinden güzeller. Şöyle ama kumaşları gerçekten çok güzel arkadaşlar. elli T L. kırk beş T L pardon. Bakın burada arkadaşlar üç parça yüz T L. Şöyle.
Neden acaba ne bunu çantaya?
Hmm, güzelmiş ama. Çıtır çıtır. Bak şu yeşil de güzelmiş abla. üç parça yüz T L arkadaşlar.
Bak bu da güzelmiş.
Evet. Bakın bu çanta lastikli çarşaflarımız yüz T L arkadaşlar. Öyle. Çift kişiliklerde yüz otuz T L. Bakın böyle bu model pikelerimiz var arkadaşlar. Asla terletme yapmaz. Bunlar yedi yüz T L. Şöyle bakın. Çok güzelmiş ama değil mi abla?
Baksana sen.
Vallahi çok güzelmiş. Bak. Aynen çift taraflı bir de. Ama çok güzel. yedi yüzmüş abla. Bakın bardaklarımız elli T L arkadaşlar. Böyle her desen, her model bulabilirsiniz. Bunlar elli T L. Terliklerimiz de yüz elli T L. Şöyle parmak arası olanlar da var. yüz elli T L. Böyle klozet takımlarımız iki yüz T L bakın arkadaşlar. Bu kaşıklarımız altı tanesi iki yüz T L arkadaşlar.
Beyaz ama şöyle bak.
Bakın yastık kılıfları elli T L. Şöyle her desen her model var. elli T L bunlar arkadaşlar.